Nereye gideceğiz? 10 saniye kaldı. Aha sol tepe. Burada bir yer.
Sen onu al kanka.
Aldım ben.
Kırmızıya mı nereye? Maviye mi?
İyi. Sol tepe vuracak biz ama ha, oradan gidersek. Tamam sola koydum arabayı ben.
Tepe önüm.
Burada araba var bir tane.
Lan koç şey solda.
Aynen adam. Ah be.
Bir vurdum. Ben bir vurmuşum.
Şurada. Sarı işaretli tam.
3 1 1 6.
Sağımız var bir tane. Mavi değil mi? Alan da tam onlarda. Arabanın tekerleğini patlatalım. Arabanın altında birisi yatıyor herhalde ha. Gun çıkıyor oradan.
Oğlum öyle al öyle.
Öyle mi? Adam sıkıyor da ondan dedim. Sol. Şuralardan bir yerden herhalde.
Ama bilerek attım ya. Arabalar lastiğini almasın.
Ben de şu yönüne doğru attım.
Bir bu. 3 bir kişi falan var ha bunlar dışında.
Burada bir yerde herhalde ya. 20 saniye. 10 saniye. Nereye gideceğiz? Maviye doğru mu yine? Tamam. Peki. Oo. Çıkmıyor araba. Alansa direkt yatın. Ah be. Safe'im şu anda. Adamlar gidiyor, vurun onu. Gayada.
Öndeki ağacın öndeki ağacında. Zeki. Ah arka geldi.
Canı az.
Bomba gelebilir, dikkat et.
Hmm. Dibimde vurdu kanka, dip dibe ya.
Sana bir tane yakın var ha Zeki. Aa bak ağaçta. Görüyor. Ah be nasıl düşmedi?
Nasıl ölmedi lan o? Ağaçta bak kanka. Ağaç. Üçlü ağaç var ya yan yana. Kulübenin en yakındaki kulübenin sağ tarafındaki hemen. 3 vs 1 kaldı kanka büyük ihtimal ya. O alan öldü. O alan öldü. 3 vs 1.
Geliyor soldan.
Alanda değiller onlar da. Bak biri ağaçta, diğeri de öndeki ağaçta. Çok iyi. Zeko tek kaldı.
Sakin sakin. Öldü.
Heh.
Çok iyi.
Kanka helal olsun. Son üç adamı da almazsın ya. Abi ben vurdum hiçbir tane adam düşmedi ya. Bu Mosin midir? İğrenç bir silah.